Evet arkadaşlar, online maç yapacağız. Bakalım rakibimiz kim olacak? Zika diye bir takım. Kadrosu o kadar da iyi değil ya. Kadrosu kötü, yenebiliriz yani. Bence yeneriz abi. Niye yenemiyorum bu takımda? Bence zor bir takım değil yani. Bizim takım ondan daha iyi. Mariano, Cancelo, Vargas Llosa, Godin biraz arkasında kaldı Jimenez. Ricardo Rodriguez. Fenerbahçe kendi arasında paslaşırken kaptırdı topu. Taç atışını kullandı Zikara. Ne biçim takım ismi var? Dramme. Ortayı açtı. Alfiar arkaya attı. Douglas Costa geriye kadar döndü. Cavani'nin önünde kaldı. Top Cavani attı. 1-0 öne geçiyor Zika. Golün adı Edinson Cavani. Ve 1-0 öne geçiyor Zika. Mariano. Rehavete kapıldık ve ilk golü biz yedik. Diego Godin pasını verdi Jimenez'e. Jimenez döndü. Kaptırdı. Penaltı, ceza sahası içinde düşürdü rakibini Jimenez. Hakem kırmızı kartını gösterdi Jose Jimenez'e. Ulan ne oluyor? Takım bizi darmadağın etti. Cavani şut, gol, 2-0. Zika öne geçti. Geri dönebilecek miyiz acaba? Vallahi işimiz zor. Mariano pasını verdi Diego Godin'e. Rakibin kadrosu kötü olabilir ama hakikaten iyi oynuyor. Ricardo Rodriguez pasını verdi Di Maria. Di Maria pasını verdi. Soldado pasını verdi. Mariano. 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 2-1'e getirdi Mariano. O kadar da değil dedi. Brr dedi Mariano. Alef, Cavani. Tekrar Cavani. Budes. Döndü. Kone. Mariano. Soldado. Arkaya bir top Mariano'dan Soldado'ya. Soldado. Soldado çıkarttı. Mariano boş kale, gol, 2-2. Aman Allah'ım, neler oluyor, neler oluyor. 2-0'a getirdi bir anda Zika maçı. Ve şimdi Fenerbahçe 2-2'ye getiriyor. For. Cavani pasını verdi Budes.
Budes. Cavani, Mendy araya girdi, aldı verdi pasını Mariano'ya. Mariano çekti Soldado'ya. Soldado Douglas Costa'nın koşu yoluna. Douglas Costa. Douglas Costa. Ortayı açtı. Soldado direkten döndü. Mayın'la orada bir karambol. Zika çıkarsa etkili olabilir ama Di Maria'da kaldı top. Di Maria döndü, açtı ortayı. Mariano'ya vurmadı. Mendy For. For pasını verdi. Cavani. Cavani geriye doğru bir top. Douglas Costa. Ve ilk yarı bitiyor. Yönetimde kimi alalım oyuna? Lopez giriyor Cancelo'sun yerine. Leven'la Mariano yer değiştirdi. İyi oynamasına rağmen teknik direktör onu oyundan aldı. Cavani, Alef, Cavani. Douglas Costa Budes karşısında, Budes pasını verdi Cavani'ye. Douglas Costa kalecisi Pope'ye döndü. Pope ileriye doğru bir top Soldado. Soldado takımın öne geçebilir. Roberto Soldado. Soldado. Roberto Soldado. Takımını 3-2 öne geçiriyor. 2-0 geriden gelen Fenerbahçe rakibi Zika'ya acımıyor. Alef, Cavani, Alef, Dramme. Orada geride kaldı Dramme. Di Maria geriye kadar geldi ve topu aldı. Roberto Soldado ile hızlı çıkmaya çalışıyor Fenerbahçe. Soldado kaptırdı. Sar. Aldık orada. Soldado. Rakip defans girdi araya. Cavani. Alef Rodriguez aldı, ondan pasını verdi hemen. Murillo girdi araya. Leven'a giden topu kesti. Lopez pasını verdi Di Maria'ya. Di Maria pasını verdi. Soldado geçirebilirse etkili olur. Leven pasını verdi Douglas Costa. Douglas Costa. Etkili bir oyuncu Douglas Costa. Ortayı açtı. Ricardo Rodriguez. Çok absürt bir gol kaçırdı. Beklemiyordu daha bu topu. Diego Godin indiremedi. Diego Godin hatasını telafi etti. Rodriguez Pope'ye uzaklaştırdı. Soldado'ya geriye doğru. Roberto Soldado. Kaleci mi önce yetişecek? Soldado mu? Kaleci önce yetişti. Uzaklaştırdı. Cavani. Godin aldı. Lopez'e verdi. Lopez pasını verdi Soldado'ya. Soldado'dan Leven'a. Levin çalımını attı, verdi pasını Soldado'ya. Soldado. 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 Çekti. Levin boş kaleye 4-2.
Leuven maçı Fenerbahçe 2-0'dan 4-2'ye geldi. Larmias sahne çıkıyor. Larmias gidiyor. Tık tık tık. Lopez pasını verdi. Di Maria ve ikinci yarı bitiyor. Ve maçı 4-2 kazanıyoruz.